Dinde zorlama olmaması ne demektir? Bu da böyle garip bir mesele cidden. Yani bazen şaşırıyorum. Bir adam eğer dine girmiyorsa girmiyorsa girmez. Herkes hesabını Allah'a kendisi verir. Dine girmekte zorlama yapılamaz. Adam dinden çıkmak istiyorsa da o dinde zorla tutulamaz. Öyle bir şey yok. Çıkarsa çıkar. Sonucuna kendisi katlanır. Hesabını Allah'a kendisi verir. La ikrahe fid dini diye ayet-i kerime var. Bakara 256. ayet. Allahu Teala orada dinde zorlama yoktur derken bunu bizim literatürde genellikle dine girmede zorlama yoktur diye algılarlar. Hani zarar yok, varsın öyle algılansın ama aslında dinin içinde de zorlama yok. Dinin içinde, yani şimdi düşünün ki bir adam namaz kılmıyorsa siz ona zorla namaz kıldıramazsınız. Bu ibadet olmaz. Oruç tutmuyorsa siz ona zorla oruç tutturamazsınız. Böyle bir ibadet olmaz. Adamı aç bırakabilirsin ama o oruç tutmuş olmaz. Niyet etmedikten sonra ne namaz namazdır ne oruç oruçtur. Öyle değil mi? Yani kurbanı Allah rızası için kesmiyorsa o adam kestiği et yer. Onun adına kurban denmez. Fakat bu şu demek de değildir. Yani diyelim ki zekat borcu, vergi borcu, vatandaşlık borcu vermeyenden zorla alınır. Evet, zekat. O da vermeyenden zorla alınır. Niye? Çünkü orada başkasının hakkı var. O hakkın ona ulaşması lazım. O vermeyenden devlet onu zorla alıp hak sahibine verir. O alınan adam da bundan sevaba da girmez. O bir ekonomik borçtur. O borcun yerine getirilmesi lazım. Ve bu yapılana da yine de ibadet denmez. Haklının hakkıyla buluşması için yapılan bir işlem olarak bunu görmek gerekir. Zorlanarak, zorlayarak, korkutarak herhangi bir işlem ibadet adını almaz. Zorla namaz kılmayana namaz kıldırırsanız sizden korktuğu için namaz kılmak durumunda kalırsa bu adam iyi bir münafık olur. Yani Allah için ibadet yapmaz, korkudan dolayı ibadet yaparsa bunun adına inanmadığını yapmak anlamında bir ikiyüzlülük derler. Fakat şurayı da özellikle hatırlatmalıyım. Dinde zorlama yok, tamam. Fakat dinde zorunluluk yok demek değil. Allah'ın kitabında ne kadar emirleri varsa bunların hepsi zorunluluktur. Dine giren bunları yapmakla yükümlüdür. Yani bunlar dini din yapan inanmayla, uygulamayla veya hukuki düzenlemelerle alakalı meselelerdir. Bunlar ilgililerin kabul etmesi ve benimseyerek yerine getirmesi gereken uygulamalardır.
Dinde zorlama yok fakat zorunluluklar var. Namaz kılmak zorunluluktur. Bunu Allah rızası için isteyerek bir adam yaparsa ibadet yapmış olur. Bunun ibadet yapması için onu teşvik etmek lazım. Ona ibadeti sevdirmek lazım vesaire yani. Zorlama yoktur derken zorunluluk yoktur gibi bir mana çıkarmak da hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde doğru değildir. La ikrahe fid-dini ayetinde aslında dinde zorlama yoktur mesajının yanında bir de dinde ikrah yoktur. Yani dinde böyle kerih, kerih gösterecek, insanı tiksindirecek, insanın yüreğini boşaltacak, ne bileyim midesini ağzına getirecek, işte böyle öfkesini kusturacak, yani bütün değerlerden onun vazgeçmesini gerektirecek bir çirkin gösteri de yoktur yani. İkrah ettirici bir görüntü yoktur, olmamalıdır. Hazreti İbrahim'in Mümtehine suresi 5. ayetteki duası tam bununla alakalıdır. Rabbena la tecalna fitneten lillezine keferu. Ya Rabbi bizi kafirler için bir fitne yapma. Yani ya Rabbi bizim yanlışlıklarımızı elin alemin adamının daha kafir olması için bir gerekçe kılma. Ya Rabbi biz böyle bir yanlış görüntünün, yanlış duruşun tarafı ve adamı olmayalım manasında harika bir duadır. Mümtehine suresinin 5. ayetinde Hazreti İbrahim'e nispet edilen dua.